Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, tahminleri videonun içinde sesli olarak söyleyeceğim. Sistemi tamamen değiştirdik. Bugün olası kombinasyon yok. Normal e, tahminleri sizlere yeni sistemden söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Çılgın X bir üyeliği başladı. Biliyorsunuz ki Çılgın X bir üyeliğinin de seviye bir ve seviye iki aynı şekilde var. Şimdi e, Çılgın X bir üyeliği şu anda dördüncü güne girdik. Dördüncü günde de inanılmaz güzel kazançlar sağladı. Topluluk bölümüne bakın arkadaşlar. Topluluk bölümünü takip edin. Beğeni atalım, abone olalım lütfen. Yani o kadar kazanç oldu. Gerçekten topluluk bölümünde atıyorum. Bütün e, canlıların tamamı kazandı. Bu kadar kazanç olmasına rağmen yine beğeni az. Bunu da anlamış değilim. Yani ben e, yeni yıla e, herkes kazançla girsin diye her gün paylaşım yapacağımı söylüyorum. Ve o kadar kazanç oluyor. Görüldü. En son bin iki yüzdü. Sonra baktım dört bine olmuş bir, e, görüldü. Ve sadece işte beş on beğeni var. Yani arkadaşlar buna lütfen dikkat edelim. Yani emeğin e, biliyorsunuz ki saygısıdır e, beğeni atmak. Bu nedenle de beğeni atarsanız arkadaşlar memnun olurum. Onun dışında da teşekkürler yazmanız sadece yeterli. Onun dışında kazandım, teşekkürler vesaire, kazandım bile yazmayın. Gerek yok arkadaşlar, sadece teşekkürler yazmanız yeterlidir. Burası kazanç sistemi kanalı arkadaşlar. Herhangi bir tahmin kanalı değil. Biliyorsunuz ki matematiksel sistemlerle bu sistemler hazırlanıyor. Ee, Çılgın X bir üyeliği de aynı şekilde arkadaşlar. Ben bir veri bilimciyim biliyorsunuz ki. Çılgın X bir üyeliğinde arkadaşlar özel yaptım. Özel bir sistem. Yani herkes diyordu işte hocam haftada niye üç dört gün kazanç sistemlerinde kazanç oluyor ya da işte daha az oluyor, işte yüksek kazançlar. Arkadaşlar sistemleri değiştirdim. O diğer sistemler de şu anda çok güzel gidiyor. O sistemlerde de aynı sistem yine haftanın üç günü dört günü kazanç sağlıyor ve yüksek kazanç sağlanıyor. Amaç zaten her zaman büyük kazanmak, her gün kazanç sağlamak değil. Tabii ki arkadaşlar ne yaptık? Her gün kazanç sağlayan, sağlanması için özel bir sistem yarattım. Çılgın X bir üyeliğini yaptım. Onda zaten şu anda dördüncü güne girdik. Şu anda beşinci güne de gireceğiz. Şu anda dördüncü günde de aynı şekilde güzel kazançlar sağlandı. Hedefimiz her gün arkadaşlar kazanç sağlamak. E, bu sistemle de hedef her gün kazanç sağlamak. Her gün de şu anda kazanç sağlıyor. Herhangi bir, bir sorun e, olmadı. Yani boş gün geçirdiğimiz olmadı. Daha güzel, daha e, sistematik ve arkadaşlar dikkatli devam ediyoruz. E, sistemleri değiştirdim çünkü biliyorsunuz ki iddaa ve bahis dünyası inanılmaz büyük önlemler alıyor. Bu önlemler doğrultusunda da zaten her seferinde yaptığım çalışmalarda bu sistemlerin önüne geçtim. E, yine de e, tekrar ediyorum ve geçmeye devam ediyorum.
Her zaman için arkadaşlar önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Kazanç sistemlerinin önemini kazanç sağlayınca zaten devam ettiğinizde anlıyorsunuz. Size gönderilen dışında da başka bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Özel olarak, e, genel olarak sistemimiz bu şekilde. E, abone olup beğeni atmayı tekrardan söylüyorum arkadaşlar, unutmayın. E, Çılgın X bir üyeliği biliyorsunuz ki arkadaşlar şu an kampanyalı devam ediyor. Yılbaşına kadar haftalık beş bin T L arkadaşlar. Normal fiyatı on bin T L. beş bin T L'den arkadaşlar haftalık olarak Çılgın X bir üyeliğini veriyorum. Çılgın X bir üyeliği nedir arkadaşlar? Son iki yılın en fazla kazanmış sisteminden verilen maçlar. Yani tamamen eleme maçları arkadaşlar. Bunlar da zaten kazanmış olduğu için çok nadir olarak kaybetme olasılığı oluyor böyle maçların. O nedenle yani bu kadar kazanç oluyor. Daha da ileriye, ilerisi de var arkadaşlar. Dün kaç oran tutturduk biliyor musunuz arkadaşlar? dört yüz kırk üç oran tutturduk canlıda. İşte bunu biliyorsunuz ki çeviri sisteminde de aynı sistemi kullanıyordum. Artık çeviri sisteminin sistemi de değişti. Farklı bir boyuta geldi. Çeviri sisteminde de yedide altı yaptık. Şimdi e, aynı yaptığımız e, çılgın oranın bahisleriyle mesela daha yüksek oranla şimdi çılgın X biri canlı olarak da artık yapabiliyoruz. Tamamen e, iddaanın durumuna bağlı, yani verecekleri oranlara göre e, yapıyoruz. Zaten e, ne yapsa ne yapsalar da her zaman önlemini almışımdır biliyorsunuz ki. Her zaman e, üyelerimize, e, üyelerime her zaman e, kazandırdım. E, kazanmayan olmadı. Tabii ki böyle vazgeçen çok oldu. İşte e, sabretmeyen çok oldu. Sabredeceksiniz arkadaşlar. En az e, her zaman söylüyorum ki e, hani her gün kazanmak istiyorsanız X bir üyeliğine girebilirsiniz. Kampanyalı beş bin T L'den devam ediyor. Özel kampanya süper üçlü üyeliğimiz de devam ediyor. O da aynı şekilde her gün artık kazanç sağlamaya başladı. Onun da sistemi değişti. Bütün sistemler değişti. Çok yüksek kazanç sağlamak istiyorsanız biliyorsunuz ki arkadaşlar çılgın oran seviye ikimiz var. Dün de onda rekor kazanç sağlandı. Onda da yüksek oranlı tahminler gönderiliyor. yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. O sistemi zaten bilen biliyor. Daha yüksek kazanç sağlamak isterseniz o da haftalık kırk bin T L'den devam ediyor arkadaşlar. Onda da kampanya yapmıştık. Kampanyaya da şu anda mesela kampanyaya katılan e, herkes genel olarak on beş bin T L'den yararlandı. kırk bin T L'den on beş bin T L yapmıştık. Arkadaşlar onda da zaten herkes şu anda inanılmaz büyük kazanç sağlandı. E, şu an seviye işte çılgın oranın aynı şekilde seviye ikisinden aylık alan da var. Şu anda aynı kazanan kişilerden bu işte yeni sistemimiz Çılgın X bir üyeliğini üç aylık alan da var. Çünkü Çılgın X bir üyeliği arkadaşlar bambaşka bir sistem. Hani e, her gün kazanç sağlamayıp da morali bozulan kişiler var.
İşte arkadaşlar günübirlik her gün oynayanlar için aktif olarak Çılgın X bir üyeliği e, şu anda ideal, herkes e, üye olabilir. E, şu anda da zaten kampanyalı beş bin T L'den arkadaşlar yılbaşına kadar devam ediyor özel olarak. E, içinde ne var arkadaşlar Çılgın X birin? Arkadaşlar ilk yarı M S tahminlerinin ilk yarı M S ve ilk yarı M S olarak e, tahminleri gönderim yapıyoruz. E, kombinasyon yapıyorsunuz onları. Amaç da zaten onlarla birlikte de yüksek kazanç. İşte e, birden sıfır, ikiden sıfır, birden iki, ikiden bir gibi ilk yarıları aynı şekilde kombinasyona gönderiliyor. E, bir maç, iki maç, üç maç belli olmuyor. İşte onun dışında da canlı olarak gönderiliyor arkadaşlar. Canlıları zaten biliyorsunuz topluluk bölümünde de kazançları görüyorsunuz arkadaşlar. Özel bir sistemdir ve kazançlı sistemdir. Her zaman sisteme kefilim, her gün için güzel kazançlar. Yani arkadaşlar en kötü yapabileceği sistemin yedi günde altı gün kazanç. Ama yine o altı gününde örneğin yüzde elli kazancı olur. Yani atıyorum on tane bahisin beş tanesi gelmiş olur. En kötüsü bu olur sistemde. Çünkü arkadaşlar son bir yılın denemesi bu. Yani iki yılın en fazla kazananları X, Çılgın X birde gönderiliyor. Ve son bir yılda da denendi arkadaşlar bu. Yani son bir yılda nasıl canlıda nasıl performans gösterdi? Bunu da zaten e, denedik. Bu da zaten arkadaşlar başarılı oldu. Güzel şekilde kazanç sağladı. Değerli arkadaşlar, e, bugün için sizlere e, Karagümrük tahminini, e, maçını öneriyorum. Saat on altıda arkadaşlar. Maçımızda arkadaşlar Karagümrük kazanır diyorum. Karagümrük kazanır. E, bu arada e, diğer tercihleri de sizlere söyleyeyim. Karagümrük arkadaşlar iki buçuk üst tercihi ve kazanır tercihi. iki buçuk üst e, gol bahisi olarak ve de üç buçuk üst gol bahisi olarak arkadaşlar iki yetmiş beş iki seksen üç oran var. İner çıkar, buna e, yarına bakarsınız. E, Karagümrük maçımızla bugün e, tahmin olarak veriyorum. Topluluk bölümünde arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Topluluk bölümünde de biliyorsunuz ki canlı bahisten arada yine atacağım. Yani beğeni olmadığı için e, full paylaşımı şu anda kapattım. Çünkü yani ben full paylaşıma devam edecektim ama baktım ki beğeni atan yok. Arkadaşlar gören çok, beğeni atan yok. O yüzden de arada canlı atacağım oraya da. Oradan da topluluk bölümünü takip edin. Bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Bildirimleri açtığınızda da zaten bildirim otomatik artık geliyor. YouTube, YouTube güncellemesini yaptıktan sonra e, topluluk bölümünde de paylaşım yapıldığı zaman direkt arkadaşlar bildirimle sizin önünüze düşüyor artık. Bilginiz olsun. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, üyelik bilgilendirmesinde zaten genel olarak e, Videonun içinde sizlere anlatımını yaptım. Önemli olan yüksek ve büyük kazanç her zaman için. Ee, biraz evvel bahsettiğim gibi Çılgın X bir üyeliği yeni başladı ve şu anda dörtte dört, dört gün her gün güzel kazanç sağlandı. Amaç da zaten her gün güzel kazanç sağlamak. Ee, bu sistemi herkes yararlansın. Yani bu sistem arkadaşlar her zaman söylüyorum, kazanç sistemleri zaten dünyada tek. Çılgın e, oranın da aynı şekilde kazançları bütün sosyal medyayı zaten alt üst etti. Ee, başka türlü kullananlar da var. Çılgın oranı kendi üyelerine de verenler var. Kendi grupları olan kişiler de var. Üye olup işte bu işi yapan, kendi gruplarına veren de var. Şimdi Çılgın X bir üyeliği canlı arkadaşlar. Canlı olduğu için her zaman ben şunu söyledim. Dedim ki şey, heyecanlı tahminlerin amacı zaten canlı tahmin. Yani heyecanlı, canlı olarak e, bir aktif bir sistem dedim. Zaten biliyorsunuz ki bununla alakalı uygulamamız hazır. İnşallah yakın bir zamanda onu da hayata geçirmeyi planlıyoruz. E, hayata geçirdikten sonra da uygulamamızı, tanıtımını sizlere yapacağız. İki kanala da abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirmeden sonra tahmininiz gönderiliyor. Zaten hangi sistemse arkadaşlar ona göre tahmininiz gönderiliyor. Arkadaşlar zaten soracağınız bir şey yok. Bütün sorularınız videolarda var. Bin üzeri kanıt videomuz oldu. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünde aynı şekilde arkadaşlar kazançları canlı canlı aktif oradan bakabilir, takip edebilir. E, kazanmışları da kontrol edebilirsiniz. Üyelik dışında lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.